Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Suya hasret çöllerde beyaz güller biter mi? Dikelleri göğü teler mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya Bu hep böyle böyle gider mi? Kendine iyi bak beni düşünme Su akar yatağını bulur Kendine iyi bak beni düşünme Su akar yatağını bulur Kendine iyi bak beni düşünme Su akar yatağını bulur yine bak beni düşünme su akar yatağını bulur.